Yüzün şemsi kamber, gözlerin mündür, ayın hilali, benzer kaşların, benzer kaşların. On sekiz bin alem hüsnü yan kuldur, lebin kevseri, dürdür dişleri. Gülüzün yüzüne çekersin nigah, nasiler gözüne görünür hicap, görünür hicap. Yedi hatmi çere hem yüz dört kitap.
Değerli canlar, burası Sivas Zara Bolucan Nahiyesi Yeşildere Köyü. Şu anda e, televizyon ekibinden arkadaşlarımız gelmişler. Köyde çekim yapıyorlar. Kendilerine öncelikle teşekkür ediyoruz. Burası bizim e, Derviş Cemal Ocağı dediğimiz ilk yerleşim birimi olan Mudolar Mezrası. Derviş Cemallar buraya gelmeden önce Mudolar Köyü varmış burada. Daha sonra tabii pirler ve dedeler gelip yer istediklerinde kendi yerlerini paylaşmışlar. Bu taraf Derviş Cemal e, olarak geçiyor. Bu tarafta Mudolar Mezrası olarak geçiyor. Şu anda köyün içinde bulunuyoruz. Köyde pek fazla kişi olmadığı için ben de arkadaşlara yardımcı olmak için bu bilgileri size veriyorum.
Ya hayır ya Dewrêş Cemal Kal ya Dewrêş Cemal diyelim. Ee, Bolucan, Yeşildere, Dewrêş Cemal mezrasındayız. Burası Zara'ya bağlı. Dewrêş Cemal'in e, evlatları türbesi var burada. Derviş Cemal, Seyit Abdullahoğlu, Seyit Molla, Molla Ali e, türbesi var. E, burada üç tane e, mezarları var, türbesi. Onlar e, zannediyorsam bir tanesi oğlu, öbürleri, öbürleri Evet.
Oğlu Hasan.
Oğlu Seyit Hasan, öbürü de Seyit İbrahim. Üç tane burada türbe var, üç tane mezar var. Ayrıca dışarıda Dewrêş Cemal e, ocağına mensup işte çocukları, torunları, akrabaları falan var. Yanımızda Dewrêş Cemal'in evlatları var. Yanımızda türbe hakkında konuşacağız. Buraya geldik. E, sizi tanıyalım.
Ben Ziya Diktaş, Pazarcık Köyü Galoş mezrasındayım. Annem e, Bu işte Deli Emile'nin torunu, babam Koçgiri aşiretinden Bali Ağa'nın torunu, Dilo'nun oğlu. Ve Dilo, Balo ölmüşler, babam öldü, annem öldü. Bu Devre Cemal'lerde burada sana anlattım ya Ali, o şey bu büyük zatın oğlu Ali dedenin torunuyum ben. Köyümüzden ben Avrupa'da kalıyorum. Köyde bir ev yaptım. Köye geldim. Şimdilik burada kalıyoruz hanımla. Güzleri Hollanda'ya dönüyoruz. Yazları Türkiye'ye geliyoruz. Böylece ömrümüzü doldurmaya çalışıyoruz.
O türbeye de geliyorsunuz tabii.
Türbeye geliyoruz. Çünkü türbe bu Deli Emile denilen zat bu çevrede, bu köyler arasından herkes tarafından yüce bir insan olduğu kabul edilmiş. Ta sağlığından herkes buna çok büyük saygı duyuyormuş. Herkes bir rahatsızlığı, bir sıkıntısı oldu mu ocağa geliyormuş. Halen de geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Kimisi kurban kesiyor, kimisi lokma yapıyor, getiriyor. Ve böylece bu Deli Emile zat denilen zat bu ortada herkesin saygı duyduğu çok yüce bir insan olduğuna herkes inanıyor.
İlk nereye geliyorlar? Hangi köye geliyor?
İlk aşağıki Kırkse'ye geliyor. Yani Yeşildere köyüne. Orada konuyor artık. Orada ne kadar kaldığını iyice bilemiyorum. Orada sonra yükünü yüklüyor, eşyanı alıyor. Yukarıki Kırkse'ye gelmek istiyorum. Yani şeye, Mudolar köyüne. Gelirken yolda o iki köyün arasından babası ölüyor. Abdullah mıydı baba? Babası Abdullah isminden babası ölüyor. Abdullah'ın oğlu Ali, Molla Ali, yani e, onun bir tek herhalde oğlu var. Geliyor, Mudolar köyüne konuyor. Orada bir zaman kalınca düşünüyor, diyor ki o köylülere ben çoluk çocuğumu alıp tekrar şeye döneceğim. E, geldiğim yere, Tunceli'ye döneceğim. Onlar da mani oluyor. Neden diyor gidiyorsun? Kal burada. Diyor ki bu burası benim çocuklarım için az geliyor. Yarın beş altı oğlu varmış. Bunlar hepsi büyüyüp ayrıldılar mı? Arazi bize yetmez. O zaman ne istiyorsun? Bu yukarıki Devre Cemal denilen yeri orayı bana verirseniz ben oraya gideceğim. İki oğlum da bu köye konsun ve kalmak, o zaman kalmak istiyorum. Onlar da peki diyorlar, kabul ediyorlar. Ve kendisi geliyor yukarıya bu Devre Cemal denilen mezraya konuyor. İki büyük oğlu da Mudolar köyünden kalıyorlar ve böylece Hayatını sürdürüyor işte. Onun ölümünden sonra oğlu Deli Mille, yani İbrahim e, lakabıyla Deli Mille toplum arasından çok büyük saygınlık duyuyor. Herkes ona onu seviyor, saygı duyuyor ve ondan dolayı da Deli Mille'nin mezarına çevre köyler herkes halen ziyarete geliyorlar. Evet canım.
Evet. Peki e, şu karşıda yıkılan evler var. Oraya, oraya.
İşte orası Molla Ali'nin, yani Deli Mille'nin babası ilk gelip konduğu yerdir. O öldükten sonra iki dayımın evi vardı oradan. Bu oğlu Hasan'ın iki, üç ev onlara ait vardı. Beş altı ev vardır onlar. Tabii sonundan millet İstanbul'a gitti. Çoluk çocuğu kimisi okudu. Gidip yerleştiler, işe girdiler. Buraları terk ettiler. Onun, onlar da bir ocakzade olarak, yani bir tek aile kaldı. Dayımın e, oğlu o aşağıki, yani Midolar köyünde şimdi kalıyor. Geri kalanlar İstanbul'a göç ettiler. İstanbul'da yaşıyorlar.
Başka böyle bir söyleyeceğim bir şey var mı başka?
Ha İsmail, tabii. İs- Şimdi İsmail Elçioğlu vardı. İsmail Elçioğlu bu Molla Ali'nin en küçük oğlu. Göç edip Ankara'ya gidiyor. Ankara'da Mustafa Kemal'le tanışıyor. Demek ki aralarından bayağı şeyli dostluk gelişiyor.
Milletvekili oluyor mu?
Yok, o zaman milletvekili olmuyor. Şeyinin, bu Hatay'ın Türkiye'sine dahil edilmesi için Mustafa Kemal onu çağırıyor. Şeyhim diyor, Hatay'ın valisi, belediye başkanı Alevidir. Sen git, onlarla görüş, yardımcı olsunlar. O da gidiyor, onlarla görüşüyor ve hakikaten aynı şey oluyor. Daha sonra dönüp gelince Mustafa Kemal ona Elçioğlu soy ismini veriyor. Hani elçi olarak gönderiyor ya. İşte benim bildiklerim bunlardır efendim.
Sizi tanıyalım.
Ben adım Ali Çınar. Ben de Pazarcık Köy Mezrası, Keloşk Mezrası, Balo Ağa'nın evinde biriyim. Ee, dedemiz gelir bana. Benim de e, bu devre, annem Devreş Cemallı'dır. Aşağı Mudolar Köyü'nde Hamza Aydoğan'ın kızıdır. Aynı zamanda Devreş Cemal'larda dayım, dedem vardır. Ee, biz, ben de Kendim e, yazları köye geliyorum zaten. Bir arıcılık yapıyorum ondan dolayı. E, bu yöremizi de e, bırakmıyoruz. Kendi yöremizde kültürümüzü, e, ya inancımızı yaşamaya çalışıyoruz.
İnancımızı, ziyaretlerimizi.
Tabii dedelerimizin de burada çok saygınlığı var. Özellikle e, Mına, Deli Mına dedikleri İbrahim dedenin mezarı bu yörede çok saygın. Biz de kalktık çocukluğumuzdan beri çok ziyaret edilir burası, kurbanlar kesilir, e, ibadetler yapılır. E, böyle devam ediyor. Siz de geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bunlar Devlet Cemal Ocağı mensubu. Dersim'den, Erzincan'da, Dersim'den gelmişler. O e, Erzincan Zorun'dan mı gelmişler, Dersim Devlet Cemal'dan mı gelmişler bilmiyorum da. E, yani iki yüz iki yüz yirmi yıl tekabül ediyor mu bu gelmeler gibi ya sizin bu bölgeye gelmeniz?
Şimdi buradaki e, anlatımlara göre işte bu Abdullah Dede e, aşağı Yeşildere köyüne geliyor, konuyor. Zaten amcam e, biraz anlattı onu. E, iki yüz, evet, yani yaklaşık iki yüz yıla falan tekabül ediyor buranın gelişi. Yani bizim köyün kuruluşunda da zaten e, İbolar Aşireti İbrahim Ağa gelişi de yaklaşık yüz elli yıla mezar taşlarındaki tarihlerden anlaşılıyor. E, çok detaylı bir e, araştırma daha ya-, yapılmamış ama o mezar taşlardaki araştırma tarihlere baktığımızda iki yüz elli yıla falan tekabül ediyor. Biz yedinci sekizinci torunlarıyız yani buraya kuruluşunda. Ama Abdullah Dede'nin e, aşağı Yeşildere'ye gelişini e, bin sekiz yüz yirmi civarından falan söylüyorlar. Tabii doğruluk derecesini netleştiremiyoruz onu, yani söylentidir. E, herhangi bir yazılı bir belgesi var mı onu bilmiyoruz. Varsa bu bizim Devri Cemal dedeler de araştırıyorlar. Onlar da bir kitap da yazmışlar. Kendi soy sere-, seceresini. Varsa onlar da vardır yani onu.
Şimdi bu Kangal, Hafik, Zara, İmranlı e, bu bölge. Şimdi Kangal'la Zara, Kızılbel, e, Kızılbel, Bey, e, Karabel, Karabel, Beypınar arası orada Kırmançki konuşan e, köyler var.
Karabel.
yirmi, yirmi iki, yirmi dört köye. Onun Canberki aşiretine mensup olan köyler var. Ee, daha sonra Koçgiri köyleri başlıyor buradan İmranlı'ya kadar. Bayağı çoklar. Siz Koçgiri aşiretine e, mensupsunuz. Bunlar Kırmançki, e, Kırdaski konuşuyorlar değil mi? Dil olarak. Türkçe konuşuyorlar.
Biz e, Kırmancı konuşuyoruz dil olarak. Kırmancı ne? E, Koçgiri, Kırmancı Koçgiri ne? E, Hela Karabeli Zaza dendikin.
Yani
E, Zaza e, heli artık e, E, Hêla Kanqalê Şadilyan hene, e, Şadiller hatine.
Canberki ya.
Canbegiler işte e, hene.
Canbek yani.
Li vira hêla me Zera gerî pirnî Qoçgiriyê, geri, gerî Dêrsimê, İmranlı yine e, hatine. E, aşiret e, genelde e, Meriye hevine dibin. Yani sırak hatine, hatine cem hevidu. E, tabi e, işte Kurmancı nizanne pir becar keni dem bikine esasen. Yani e, e, nasıl çıtan demek zulüm hükümeti pır dağılmış buna yani pır e, vir ve vaçune lehev ayrılmış buna nizanın ki kiye gerek e, sünnileşmiş bir gerek buna şafi esasen geri pirni Alevine yani disan Alevitiye korumuş kirne hatına seriçiyan yegeki korumuş kirne geri pirni seriçiyan mane korumuş kirne. İdeki nizka şehran mane güçlü e, hela hükümeti zor hükümeti sünnileşmiş bunu.
Evet. E, tabii bunu Devlet Cemal, bu pirlerimiz buraya gelirken yolu irşat etmişler, cem cemaat yürütmüşler, küskünleri barıştırmışlar, e, e, Hızır'da cem bağlamışlar. Öyle.
E, na tabi e, evet Devre Cemal'ın bira pir işte mungu saygınlığa pırne gerçekten var Seyyid Mila e, İbrahim pır pır e, vra millet üstünlüğe heye herkes verir hürmete pırı. Artı işte pirime e, Bamasur dağıtın pirime Bamasur ne zaten dağıtın vra civat girtin pır civatan seçer civatan telvi bum yani bixe geçtim zar bum yine gir bum ji da dev ben sali bum ji telvi bum pır e, bağlantı bu hebdura millet e, tabi e, paşe fakirtiye da ya da millet pır bu xandın tune bu sebeti mekteban sebeti geçimi millet dağılmış bu çok gurbeti bana güçlü bir bun. Nalı gurbeti cemevi falan kurmuş kirne ama cemi berni nagır yani e, pır başına yani. Kuzey kesimimiz Bey Dağları'dır. E, karşı taraflar e, Karabel, e, Bozbel Dağları var. E, daha doğumuzda Çengelli Dağı var. E, buralarda işte geç geliyor mevsim tabii. Yani Mayıs ayında Esasen biraz yağışlar yetersiz yağdı. Doğa biraz daha sönük geçti. Sonra Haziran'da yağdı. Yoksa e, Temmuz'un sonu, Ağustos'un onuna on beşine kadar çok güzel yeşillikler oluyor yani. Burada insanlar da hatta Beydan'a da yol yaptılar. Beydan'da şenlikleri yapıldı birkaç sene. Daha sonra e, dernekler el değiştirince bazı arkadaşlar yetersiz mi kaldı veyahut da gitmek mi istemedi, <laughs> istemedi. O tür şenlikleri biraz azalttılar. Yoksa yani memleket olarak gerçekten yazları bulunmaz yerlerdir yani.
Vallahi biz bu e, Yeşildere Köyü tarafından mı geldik? E, yollar çok kötüydü. <laughs> Yollar çok kötü. Yani Allah biliyor, biz de biliyoruz.
E, yollarımız kötü. Yani e, yollarımızı özellikle asfalt attıramıyoruz köy yollarına. Yani e, devlette, hükümette çok nadir destek görüyoruz yani. Tamam, kısmen yapıyorlar ama çok uğraşmalarımıza rağmen yeterli hizmet verilmiyor yani burada. Özellikle Alevi köyler seçiliyor yani. Ben bunu muhtarlığım dönemimde de söylüyordum, dairelerde de söylüyorum. Onun için size de çok rahat söylüyorum, hiç çekinecek bir konu değil. Çok e, muazzam bir ayrımcılık yapıyor devlet kendi halkların arasında. Özellikle Alevi olunca hizmetler azalıyor.
Baba annem de Seyit İbrahim'in abisinin kızı. Annem de Seyit İbrahim'in öz torunu. Annem anlatıyordu. Dedesi kitap okurken o da yanından idareyi tutuyormuş.
İdare lambası değil mi?
Ha, idare, uf, fi, Kürtçe ona fizik diyorduk. Ufak şey vardı. O okuyormuş. Hatta onun e, birçok beyitler söylüyordu. Dedesinden tabii öğrenmiş. E, çok iyi hatırlıyordu. Çok yüce bir zat olduğunu, bütün toplum yani ufak bir şey, adam bir aksilik oldu mu bir şey oluyor, geliyormuş, ondan destur istiyormuş. Ta sağlığından o yüce zata herkes çok büyük saygı duyuyormuş efendim. Teşekkür ederim. İyi ki siz geldiniz ve bu çekimi yaptığınız için Allah sizden razı olsun. Çok memnun olduk. Sağ olun, var olun efendim.
Adım Şükrü Polat. Ben de e, Yeşildere, Mudolar Mezrası'ndanım. Anne tarafım Derviş Cemallı, baba tarafım Şık Hasanlı. Ben de bin dokuz yüz seksen iki senesinde İstanbul'da Karacaahmet Derneği'nde ilk sema ekibinde göreve başlamıştım. Daha sonra değişik görevlerde bulundum. İstanbul Ehl-i Beyt Derneği Genel Başkan Yardımcılık görevim var. Bir dönem gecelere katıldım, panellere katıldım. Ben de yazları buraya geliyorum. Ee, işte burada anne tarafım Derviş Cemallı olduğu için geçen kongrede, Derviş Cemalların Kongresi Kartal Cemevi'nde yapılmıştı. Biz bir eleştiri getirmiştik.
Bizim Zara Yeşildere Bolucan nahiyesinde bulunan Derviş Cemal Türbesi ile ilgili neden bir çalışmanız yok diye. Ee, konuyla ilgili şöyle söyleyeyim. Buraya gelen insanlar e, inançlı insanlar, kurbanlarını kesiyorlar, burada dağıtıyorlar ama din adamımız olmadığı için bir dua verecek bir dedemiz var, ne de böyle bir hocamız var. Maalesef din e, adamı konusunda çok büyük eksikliklerimiz var.
Vallahi pirlerimiz var, analarımız var, pirlerin çocukları var, kızları var.
İşte onlara denk gelirse.
Bizim duamız kolay. Ya Hızır, ya Ali, ya Ana Fatma diyoruz, ya Dewrêş Cemal diyoruz, ya Baba Mansur, ya Ağuşan diyoruz. Ee, el, e, evliyalar, ermişler hak kabul etsin diyor. Al dua bırak. Ha, dua.
Evet, işte o yüzden e, sağ olsunlar tabii gene mevcut olan kimse olmadığı için zaten buraya gelen insanlar kurban kesiyorlar. Ben de son beş senedir geliyorum buraya. Zaman zaman kurban duası veriyorum. Zaman zaman değişik dualarla insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani biz gelip burada bir ay kalıp gidiyoruz. Yoksa kışları burada pek kimse olmuyor.
Tabii bu, e, tabii bu coğrafya, tabii ziyaretleri var, ocakları var. E, çok büyük bir Alevi nüfusu var. Geçmişte burada, bu coğrafyada cemler, cemaatler yürütülmüş.
Evet, ben hatırlıyorum küçükken Hacı Bektaş Veli'den Cemal Efendi geliyordu, Veli Efendi geliyordu.
Çok alimler yetişmiş.
Ben onların cemlerine de katılmıştım geçmiş dönemde. O dönemde gerçekten çok güzel cemler yapılıyordu. İnanç vardı, itikat vardı ama maalesef şu anda o konuda biraz